Merhaba hocam, ODTÜ topluluklarını tanıtıyoruz. Siz de kısaca topluluğunuzu ve yaptıklarınızı bizimle paylaşır mısınız?
Merhaba hocam. Ee, biz biyoloji ve genetik topluluğuyuz. Aslında adından anlaşılacağı üzere bölümün topluluğuyuz. Amacımız biraz daha böyle bilimi yaygınlaştırmak, kendimize de bilimi tartışabileceğimiz, üretebileceğimiz ortamlar yaratmak. Bunun için etkinlikler yapıyoruz, konferanslar veriyoruz. Mesela bölümümüzün en köklü konferansı olan Aykut Kence Evrim Konferansı. Her sene düzenli olarak yaptığımız, bu sene de on dokuzuncusunu yapacağımız bir konferans. Onun dışında da biyoteknoloji konferansı, adli bilimler konferansı gibi konferanslar yaptık. Etkinlikler de yapıyoruz. Mesela gidip beraber belgesel izliyoruz veya e, okuma yapıyoruz. O, bir kitap okuyup sonra üzerine tartışıyoruz veya merak ettiğimiz bir alan, bir konu varsa o konuda bir hocayı çağırıp onunla beraber konuşuyoruz, bize tartışıyoruz. E, o şekilde.